Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 2025 yılı ilgili olacak. 2025 yılı sadece aşk açılımı olacak. Bakalım aşk açılımı, ilişki açılımı. Evet, bu açılım bekar olanlar için, evli olanlar için ayrı ayrı olacak. Baştan bir enerjiniz bakalım. 2025 yılı için Boğa burcu ilişki ve aşk konuları nasıl öngörülüyor? Ve sonra bekar olanlar için ve evli olanlar için neler öngörülüyor? Evet, Boğa burcu niyet ediyorum, yükselen Boğa burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun. Bu açılım 2025 yılı ilgili Boğa burcu için aşk hayatına güzel şeylere vesile olsun. Evet, bakalım genel durumu Boğa burcular 2025 yılı nasıl görünüyor? Kupa altısı. Kupa altısı neden? Bak bu kupa duygular gösterir. Duygular güzel bir duygu yaşayacağınız bir yıl görünüyor. Ne demek? Seveceksiniz, sevileceksiniz. Çocuklarınız varsa çocuklarla güzel bir vakit geçireceksiniz. Hatta bir aileniz birler için aile büyüyecek olabilir. Birler için aileye dediğim gibi kurmaya karar verecekler. Kupa kraliçesi. Evet, duygusal bir yıl görünüyor sizin için. Ne demek? Güzel bir olayları size mutlu edecek bir olayları gösterir Boğa burcu. Ve kupa kraliçesi bu bir su enerji. Su enerji insanlarla bir muhatabınız olacak. Su grubunda insanlarla Boğa burcu. Azize kartı. Evet, Azize kartı buradan birazcık aşk konusunda kart bir ilgilenmiyor gibi gösterir de. Bu bekar olanlar için demek ki aşktan 2025 yılına belki birler için başka bir hedefiniz olacak. Belki kendinize eğitimi veriyorsunuz, kariyerine geliştiriyorsunuz. Belki aşkı için de zamanınız kalmayabilir. Bekar, evli olanlar için Azize kartı. Buna bir şey sırlar görüyorum. Sır. Sırlar var. Sırlar ortaya çıkabilir. Bu Azize kartı bak aşk konusunda hiç arkadaşlar güzel bir nasıl diyeyim hareketli bir kart değil. Buradan görüyorum. Sanki daha çok düşüneceksiniz görüyorum. Daha hareketli çok fazla Boğa burcu için hareketli bir yıl görünmüyor. Evet, aşıklar kartı. Aşıklar kartı ne demek? Evet, bekar olanlar için bir yeni bir aşk görünüyor. Yeni bir aşk başlangıcı çok güzel bir aşk, çekici bir romantik bir aşk görüyorum. Evli olanlar için bu kart öyle söylemez. Aşıklar kartı bazı kararlar vermeniz gerekir arkadaşlar. Seçimler yapmanız gerekir. Bu artık 2025 yılına dair.
Asa dörtlüsü. Evet, burada ne gibi kararlar? Asa dörtlüsü. Aslında güzel bir kart. Belki biriler burada düğünler gösteriyor arkadaşlar. Bak, bir kutlama. Bu düğün değil, daha çok düğün değil, bu bir nişan. Birler için dediğim gibi bir 2025 yılında bir nişanlar da olabilir. Nişanlar görünüyor arkadaşlar. Yani ne demek, bir ilişki olanlar varsa ne demek, belki artık nişanlamaya ya da bir ciddi bir ilişkiye, mesela aile kurma için bir ciddi bir adımlar atacağınıza gösterir. Evet, Tılsım Şövalyesi. Evet, bazıları için buradan görüyorum Tılsım Şövalyesi çok çok aşık kartı değil ki. Ama böyle bir hayatınızda insanlar olacak bak. Çalışkan, verimli, ciddi. Hani dedim bir ilişki başlatacaksınız. Bekar olanlar hayatınıza ciddi bir insanlar gelecek. Evet, çok fazla bu insanlar belki böyle bak enerjili görmüyor, evet. Ama aslında sorumlu, çalışkan bir insanlar olacak. Evet, ve evli olanlar için bu kartı burada çok fazla hareket görünmüyor. Evet, bazı sıkıntılar çıkabilir. Bak, aşklar kartı, bazı aşk konusu sığınmalar, sınamalar olabilir. Ama burada önemlisi partnerinle ikiniz birbirinize elinize sıkı tutmak ve bunu kolay atlatacağınıza gösterir. Tılsım Şövalyesi, evet, sanki birazcık bu burcu için çok fazla, özellikle evli olanlar için çok fazla romantik yılda görünmüyor, size öyle söyleyeyim. Romantizm çok yok. Evet, Tılsım sekizlisi. Daha çok bak buradan görüyorum. Hadi uzun uzun mesafeli ilişkiler varsa, mesela uzun zaman evlisiniz, buradan görüyorum. Evet, her şey sıradan ilerliyor, monoton ilerliyor gibi gösteriyor. Tılsım sekizlisi. Daha çok işte uğraşıyorsunuz. Boğa burcular, siz aşktan hayatına çok fazla bu 2025 yılında çok fazla ilgilenmediniz. Daha çok işinize kendinize veriyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz görüyorum 2025 yılında ve aşk yaşamanızda buradan daha çok vakti yok. Değil mi? Kendinize, birileri kendinize gelişiyor, birileri eğitime uğraşıyor, birileri işlerle kariyer yapmaya çalışıyor. Tabii ki aşklar kartı diyor ki evet bir aşk, yani bir bazıları aşk yaşayacaklar dedim. Kariyeri kendini geliştirmek istemeyen olanlar varsa tabii ki bir aşk görünüyor sizin için. Evet, bu aşk yine de yavaş ilerleyecek. Başta belki güzel bir çekici olabilir. Sonra sıradan bir ilişkiye dönüşüyor gösteriyor. Evet, şimdi bakalım bekar olanlar için neler görünüyor. Böyle bir enerji görüyorum. 2025 yılı ilgili aşk konularla. Detaylı bekar olanlar için bakalım.
Boğa burcu. Ha, İmparator kartı. Evet, bekar olanlar İmparator kartı. Tabii ki buradan hayatınıza çıkacak yeni insanlar var. İmparator kartı. Yeni insanlar. Bu insanlar kim? Çok otoriterli, evet ciddi, saygın bir insanlar göre. Belki öyle bir talipleriniz çıkacak. Belki birileri için öyle bir insanlara tanışacaksınız gösterir. Değnek üçlüsü. Böyle insanlar da bak bir geleceğinize dair bir planlarınız olacak. Ve geleceğinize dair bir planları yapacaksın. Hatta bir seyahatiniz var. Hatta bu insanlar yabancı olabilir bak. Hayatınıza girebilir yabancı insanlar. Yurt dışında olabilir. O insanlarla tanışacaksınız. Hatta belki birler aşk, bir tatile nereye gideceksiniz? Ne derler? Tatil nasıl diyor? Ya bunu Türkçesi nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Aşk tatili, aşk tatili, aroma ile kısa vadeli bir ilişki mesela tatil bir ilişki gösterir. Evet, kılıç dörtlüsü. Değnek onlusu. Evet, değnek onlusu biraz ilişki, bekar olanlar için stresli bir ilişki görünüyor. Dedim yeni çıkacak, gireceği hayatınıza girecek yeni insanlar da buna hemen bir fazla romantik görünmüyor. Evet, ama geleceğinize dair bir planları yapmak. Evet, bu insanlarla bir kısa vadeli ilişki yaşayabileceğiniz çünkü geleceğinize dair bir ilerleme, bir ilişki kurmak biraz zorlanacaksınız görüyorum. Zorlanacaksınız ve bu bak birazcık zorlanamaya kaldıramıyorsunuz Boğa burcu. Zorlu ilişki istemiyorsunuz ve zorluk, anladım, önünüze bir zorluk çıktı, bir engel çıktıysa birazcık görüyorum uğraşmak istemiyorsunuz gibi bu insanlarda gösterir. Evet, kılıç altısı. Tabii ki birileri için burada bir değişim olacak arkadaşlar. Kılıç altısı ilgili bir değişim olacak. Ve dikkat et, şeytan kartı. Bak buradan bir verimli ili bak 2025 yılında Boğa burcu özellikle bekar olanlar için sana çok burada fazla verimli ilişki görünmüyor. Şeytan kart. Evet, bir insanla tanışacaksın. İnsanlar hayatına gelecek bir başlangıç olacak. Bunu sürdürmek biraz zorlanacaksınız gibi gösteriyor. Şeytan kartı ama bu ilişki takıntı haline getirmeyin. Bak, bazı şeyler sürdürmeye zorlanıyorsan bunu bak kaç, uzak durum, uzak, arkana bakmana kaç. Çünkü bu ilişki bak bir şey takıntı haline getirebilirsin ya da karşı insan sana bir takıntı yapabilir. Bu ilişki bak bir şey toksikleştirdiyse, bir ilişki toksikleştirdiyse Bak şeytan kartı bir seni manipüle ediyorsa, sıkıyorsa bu kişi de arkana bakmadan kaç. Çünkü burada bir fayda olmayacak senin için. Sana bu kişi de verimlilik alamayacaksın. Bir geleceği yok. Onun için dediğim gibi şeytan kartı özellikle yasak olan insanlarda, mesela evli olan yasak ilişkileri için girmeyin. Bu bir pişmanlık yaşatacak size. Bekar olanlar için. Dediğim gibi zorlayacağınız yerde bunu arkada bırakmayı bilmeniz gerekir. Evet, kısa vadeli ilişkiler görünüyor sizin için. Ama sanki 2025 yılı ilgili kısa vadeli bunu sürdürmenize zorlanacaksınız ve zorlandığınız yerde bırakmanıza öğrenmeniz gerekecek. Çünkü bunu bak şeytan kartı takıntı haline getiriyorsunuz. Ve yanlış insanlarla bak, yalnız insanlarla bak tanıştığınız zaman bunu bırakmanızı bilmeniz gerekir. Ve şeytan kartı kötü alışkanlıklar olan insanlar hayatınıza girerse bunları tekrar görüyorum, bunları arkada bakmadan kaçacaksınız. Şimdi boğa burcu bakalım evli olanlar için. Evli boğalar burcu. Bak tılsım kraliçesi. Evli boğa burcu görüyorum. Tılsım kraliçesi. İyi bir ev hanım. İyi bir ev hanımsın. İyi bir annesin. İyi bir eşsin. Erkek izleyicileri için bu da bir kadın. Hayatınızda böyle bir eşin var. Dört dörtlük bir eşiniz var. Değerinizi bilin. Ve buradan görüyoruz tılsım kraliçesi görünüyor, veriliyor size. Bu ne demek? Değerli bileceksiniz. Değerli ve değerli olacaksınız. Siz de karşındaki partnerine, eşine değer vereceksiniz. Birbirinize değerli insan olacaksınız. Güçlü değerleriniz artıyor. Kupa beşlisi ayrıca bazı bir hayal kırıklıklar olabilir. Bak öyle her şey öyle güzel olmayın. Bazı hayal kırıklıkları da olabilir. Bazen her şey sizin istediğiniz gibi bazen gitmeyebilir. Ama dediğim gibi bunu takılmamak gerekiyor. Bak bu bir olumsuz bir şey olduğu zaman bir hayal kırıklığı olmuyor. Partner eşisi hayal kırıklığı uğrattıysa bunu her zaman takılmayacaksın. Geleceğine ileri bakacaksın. Ve buradan bir hata varsa bu hataları düzelteceksin ve bu tekrar bu hataları yapmayacaksınız. Kartlarımız gösteriyor. Kılıç dokuzlusu. Evet, biraz stres görünüyor. Bazı stres, büyücü kartı. Ama büyücü kartı bak biliyorum stres ama büyücü kartı sanki ilişki senin Sana göre sen belirliyorsun. Bu 2025 yılı senin evlilik nasıl ilerleyeceğini, nasıl olacağını sen belirliyorsun. Bak ya nedense büyücü kartı kendi hayatını sen yönetiyorsun. Bunu unutma bak, burada senin tılsım kraliçesi olarak sen burada bazı şeyleri iyi idare etmeniz gerekecek. Ve bu da çok önemli, ne demek? Eşine nasıl davranırsan, bak davranışları, eşine karşı kullandığı kelimeler, bak hepsi sihir. Eşine kendine karşı bağlamak istiyorsan bak güzel kelimeler kullan. Bak inan ki bu etkili olacak. Güzel bir şey yap. Bunu mutlu etmeye çalış ve inan ki bu kişi sana karşı sana tapacak. Yıldız kartı. Evet, güzel de olaylar olacak. Belki bir tatile gideceksin. Belki bir iyi olay gideceksin. Güzel bir olaylar. Bak planlarınız var eşiyle beraber. Belki ciddi bir ilişkiniz varsa, o kişiyle bir ciddi bir planlarınız varsa bu planları gerçekleştirebileceğinizi görüyorum. Bak asa asa hatta bir yere başlangıçlar. Belki dediğim gibi belki bir çocuk sahibi olacağınıza, yeni bir çocuk sahibi olacağına ya da yapmadığınız şeyler yapacağınıza. Aslında sizin için heyecan verici, özellikle evli olanlar için heyecan verici bir yıl görünüyor. Asa asa bunu söylüyor. Yeni başlangıçlar, yeni bir yollar, yeni hedefler, yeni planlar ikiniz çıkıyor. Kupa dokuzlusu, bak dileklerinizi dilediğiniz, her şey dilediğiniz gibi olacak. Ve buradan burada eşiyle beraber yapacağınız yeni girişimler. Heyecan verici bir girişimler. Bu ikinizin bu girişim heyecan uyandıracak. Ne demek? Belki bir yere gideceksiniz. Belki bir şey artık ne yapacaksınız? Bu da ikinizi de çok mutlu edecek. Bu ikiniz dilediğiniz bir şey. Kupa altısı. Güzel. Kupa dörtlüsü. Evet, bazen dediğim gibi geçmişinizi dair biraz, geçmişinizi biraz canı sıkıyor. Geçmişinizi biraz yaşadıklarınızı canı sıkıyor. Ama artık bak geçmişini ne yaşadıysanız yaşayın. Yaşayın arkadaşlar. Bu geçmişinizi yaşadıkları artık gündemde 2025 yılına gündeme getirmeyin. Geçmiş yaşadıklarını 2024 yılında bırakın. Kupa dörtlüsü bak sizin için ayrıca hayatınızı değiştirmek için bu 2025 yılında bir sürü fırsatın olacak. Bak, hayatınızı değiştirebilmek için. Özellikle olanlar boğa burcu. Bir rutin hayatınız varsa, monoton bir ilişkiniz varsa bunu değiştirebilmek için bak 2025 yılında bir sürü fırsatınız olacak. Belki ikamet değiştir, belki başka bir şey yapabileceğiniz, bak güzel bir olaylar olacak bir yıl görünüyor. Artık sadece geçmişinize takılmayın ve geçmişinize dair ve eski hayatınıza dair bir şey değiştirebileceğinize kartlarımız gösterir. Yeter ki bu fırsatlarınızı kaçırmayın. Yeter ki isteyin, birbirinize değer verin, birbirinize sevin, birbirinize ilgi gösterin ve inan ki Güzel bir yıl geçireceğinize gösteriyor arkadaşlar. Bugün de açılımımızın sona erdi ve herkese güzel bir yıl geçirmenize geliyorum. Hoşça kalın.